Yakın zaman önce yapacağımı hiç düşünmediğim bir şey yaptım ve istifa ettim. Şimdi maaşım, sigortam, yemek kartım, ufukta görünen bir işim ve geleceğe dair bir planım yok. Böyle söyleyince kulağa korkunç geliyor ama aslında çok heyecanlıyım. Yani günler şu ana kadar tam olarak hayal ettiğim şekilde mi geçti? Hayır. Hayatımda ilk defa dokuz altılık bir zaman dilimi boşaldığında haliyle istediğim tüm kitapları okumaya zamanım olacağını, İspanyolcayı sonunda sular seller gibi konuşacağımı,
Con el dinero y la atención de los cafés que desempeñan un papel importante en el
ve muhteşem bir şekilde gitar çalacağımı veya resim çizeceğimi, yani en azından birinden birini kesin yapacağımı düşünürdüm. Evet, büyük ihtimalle bunların hiçbirini yapamayacağım. En azından yakın zamanda. Yine de yapabileceğim şeylerin sınırsızlığının heyecanı içindeyim. Bir noktada tekrar iş arama olaylarına geri dönmem gerekiyor ve bundan biraz ürküyorum. Çoğunlukla kendini beş yıl sonra nerede görüyorsun gibi anlamsız sorulara cevap bulmak zorunda kalacağım için. Sahi, kendimi beş yıl sonra nerede görüyorum? Bu boş sorulara tüm dürüstlüğümle yanıt versem nasıl olurdu acaba? Merhabalar.
Bize biraz kariyerinden bahseder misin?
Küçükken öğretmen olmak istiyordum. Sonra doktor, sonra yazar, sonra mimar, sonra senarist, sonra gazeteci, sonra yönetmen. Sonra sosyolog olmak için üniversiteye gittim ve mezun olup bir dijital pazarlamacı oldum. Son durumda içerik üreten işsiz bir dijital pazarlamacıyım.
Zayıf yönlerin neler?
Kollarım. Kollarım o kadar zayıf ki telefonu kaldırmak bile ağır geliyor. Sıfır kas. Bir insanın gündelik olarak kullandığı bir organı nasıl bu kadar zayıf olabilir? Benim aklım almıyor. Gerçekten bunu bile zor kaldırıyorum. Yok. Onun dışında sosyal anksiyetem var. İnsanlardan ve insan içeren tüm durumlardan kaçmaya yönelik bastırılamaz bir istek duyuyorum.
Diğer insanlar seni nasıl tanımlar?
Komik, zeki, muhteşem. Bilemem. Diğer insanlara sormak lazım.
Hmm. Komik, özgün, kuralcı.
Cadı. <laughs> Çok tatlı, akıllı.
Sen üç kelimeyle busun bu arada. Hani başka biri başka bir şey derse de o doğru değildir yani. Sen komik, özgün ve kuralcısın. Bir takım içerisinde mi yoksa yalnız olarak mı çalışmayı tercih edersin?
Tabii ki de yalnız çalışmayı tercih ederim.
Eleştiriye karşı tavrın nasıldır?
Birbirimizi kandırmayalım. Kimsenin tavrı eleştiriye karşı olumlu değildir. Ama gelişiyorum.
Bize gurur duyduğun bir başarını anlatabilir misin?
yirmi sekiz yıldır Türkiye'de yaşıyorum ve hala hayattayım.
Stresle nasıl başa çıkarsın?
Uyurum.
Neden işe ara vermeye karar verdin ve bu zaman diliminde ne yaptın?
Geçenlerde uzun zamandır yapmak istediğim bir şey yaptım. Kulağa biraz saçma geliyor ama herhangi bir duraktan gelen ilk otobüse binip nereye götürüyorsa oraya gitmeye karar verdim. Bilmiyorum, sonu belli olmayan yolculuk fikri insana hep bir romantik geliyor. Ve kafamda kurduğum romantizm tabii ki de yarım dakika sürdü. Durak bir anda o kadar kalabalıklaştı ki bu insanlar kim ve bir çarşamba günü on birde nereye gidiyorlar? Trafik aynı şekilde çarşamba on birde tüm bu arabalar nereye gidiyor? on beş dakika otobüs hareket etmeden aynı yerde durduktan sonra kendimi dışarı attım. Ve Beşiktaş'tayım. Hemen hemen her hafta geldiğim yerde. Çok da hayal ettiğim bilinmez ve romantik destinasyon değil.
Otobüs gerçek bir hayal kırıklığıydı. Şimdi tekrar farklı bir ulaşım aracıyla bir daha deniyoruz.
Ben de Kadıköy'e geçmeye karar verdim çünkü otobüsün benden aldığı yaşam enerjisini belki vapurla geri toplayabilirim. Açıkçası işimden ayrıldım. Çünkü kısa bir süre için bile olsa yaşadığım hayatın dışında kalan olasılıkları keşfetmek istedim. Mevcut rutinimin içindeyken keşfetmemin mümkün olmayacağı olasılıkları. Dediğim gibi önce doktor olmak istiyordum, sonra yazar olmak istedim, sonra gazeteci, sonra yönetmen. Hala olmak istiyorum, hepsini istiyorum, aynı anda istiyorum. Ama bu asla mümkün olmayacak. Sylvia Plath'ın dediği gibi asla istediğim bütün kitapları okuyamayacağım. Olmak istediğim bütün insanlar olamayacağım ve yaşamak istediğim bütün hayatları yaşayamayacağım. Kendimi istediğim bütün becerileri edinecek kadar eğitemeyeceğim. Bunları neden istiyorum? Hayatımda mümkün olan zihinsel ve fiziksel tecrübelerin tüm renklerini, tonlarını ve çeşitlerini tatmak ve hissetmek istiyorum. Ve korkunç derecede sınırlıyım. Belki kafasını fırına sokup intihar eden birinden alıntı yapmak motivasyon uyandırmak için çok doğru olmadı ama bilmiyorum, sanırım yaşadığım hayatta hepsine ulaşamayacağımı bilmek, ulaştığım kadarının sınırlarını zorlamak için beni motive eden şey. Biraz konu dışına saptım galiba. Soru neydi? Ha, beş yıl sonra kendimi nerede görüyorum? Açıkçası hiçbir fikrim yok.